Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ilk videom olan Doors'u çekeceğim. Tabii ilk videomu onu bilmem. Daha yeni açıyorum onu söyleyeyim. Kapıda mı? Hadi kapı yokmuş. Bakalım Doors nasıl bir şey? Ben de bunu yeni görüyorum. Doors deyince aklıma kapı dedi. S de ekleyince lar, yani kapılar. Merak ettim yani, bir sürü de kişi var. Demek ki çok beğenilen bir oyun. Merak ettim, bir kişiliğe giriyorum. Bu arada abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin bu arada herkes bunu korku oyunu olduğunu söyledi. Yani siz, ben çok şanssızım, siz çok şanslısınız. Çünkü siz izleyeceksiniz, ben ise tehlikeye yansıtacağım. Samet Karataş. Oh, şarkıya bakın. Güzel. Dın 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 dın. Şarkı güzelmiş abicim. Ne yapacağım şimdi burada? Ne yapacağımı biliyorsanız yorumlara yazın. Ama duvarın içi gözüküyor. O şurada bir yer var. Bu düğme ne işe yarıyor? Ha şimdi geçtim, tamam. Eğilmeye işe yarıyormuş. Alayım şunu. Açışı bir garip. Tamam. Ne haber abi? Otele geldim. Herkes buranın bir otel olduğunu söylüyor. Dolap ne işe yarıyor? Kim biliyor bu dolap ne işe yarıyor? Kapatabiliyor muyuz? Kapatabiliyor. Korkmuş. Birisi geldi sandım. Arka dönmemiz. Oo.
Güzel. Diyorlardı ki ışıklar ya. Işıklar yanıp söndü. Hı. Bir anda korktum çocuklar. Burada bir şey yapmamız lazım sanırım. Garip bir yer. Hatta pıs diye bir canavar var. Onu biliyorum. YouTuber'lardan öğrendim. Ne yapacağımı anlamadım. Kayıp. Bir şey mi yapacağız? Buraya geçmenin yolu var ama olmuyor. Anlamadım.
Çocuklar, anlamadım. Anlamadım valla. Full kafam karıştı. Şuradan girilmiyor mu abiciğim? Benim kastı ne oldu? Çocuklar, sana burada takılı kaldım. Yolum. Burada sıkıştım. Çocuklar, sanırım artık doors videosu çekmeyeceğim çünkü burada tıkılı kaldım. Hoşçakalın, bay bay, abone olun.